Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz öncelikle İstanbul At Yarışları analizimiz olmuştu. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start alacak. Ben Elazığ akşam yarışları, Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Elazığ'da yedi koşuluk güzel bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak. Handikap on beş yarışıyla start alacak. Burada özellikle son koştuğu, Elazığ pistinde koştuğu son yarışını çok beğendiğim, Kabakum'da çok etkili koştuğunu, istekli koştuğunu gördüğüm Şövalye'nin torunu dört numaralı Genç Soy gerçekten çok rahat, çok etkili, çekiş gücü yüksek bir yarış çıkardı. Ben bugün bu mesafede bu rakiplerinin yanında dört numaralı Genç Soy'un bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ben günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın ilk ayağında dört numaralı Genç Soy isimli safkanı günün banko ismi olarak riske ediyorum arkadaşlar. Tuttuğum safkanı sizlere banko olarak vereceğim. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışı. Yine son yarışında çok beğenimi kazanan, özellikle güzel bir tempo yakalayan Sydney Candy'nin tayı bir numaralı Francis Horse rakiplerini uyuttu, tempoyu güzel kurdu, arayı açtıkça açtı. O gün uzun mesafede bunu yaptı ama bugün kısa mesafede bunu yapabilecek mi? Rakipleri bu kadar serbest bırakacak mı? Bugün bir numaralı Francis Horse'a ilk rakibi dokuz numaralı Hasoğlu'mu vereceğim. Özellikle dokuz numaralı Hasoğlu'm son yarışta rakibi yarışı kazandım derken son anda inanılmaz bir sprint attı arkadaşlar. O gün Harun Altınkılıç arkadaşımız biniyordu. Yani yirmi metrede üç boy kapatıp geldi diyebilirim. Ee, gerçekten çok etkili bir yarıştı. Bugün ikinci şansı dokuz numaralı Hasoğlu'ma vereceğim. Yine üç numaralı Emin Amca kaliteli bir isim. Kaliteli bir safkan. Bugün ekürü koşma avantajı bulunuyor.
Necmi Altın İdaresi'nde üçüncü şansı bu isme vereceğim. Yine dört numaralı Kerem Han ve altı numaralı Raging Bull isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç dört yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışı. Burada bir numaralı Süper Natural çok favori verildi. Ardı ardına favori verildi. Bıkmadan yarışsever bu safkanı banko attı. Bugün sanki zamanı geldi gibi görünüyor. Hasan Altundağ kardeşimiz bugün bu safkana deklare olmuş. Bir de ben deneyeyim demiş. E, bugün e, ben bu safkana ilk şansı vereceğim. Son yarışında yarışsever arkadaşlarımız bu safkanı banko vermekten bıkmışlardı. Sürpriz çıktı ama sürpriz çıktığı yerde de çok güzel bir ikincilik elde etti. Bugün yarışı kazanmaya yarış yakın görünen isim bir numaralı Süper Natural. Bu safkanın kötü koşması durumunda özellikle bugün iyi koşmasını beklediğim son Martı temsilcisi üç numaralı Ekibin Kızı, iki numaralı Derin Nefes ve son isim olarak da yine bu koşuda sürpriz beklediğim bir safkan Caner Tepe idaresinde altı numaralı Aura Rose isimli safkanlar. Yani bu koşuyu bir, üç, iki ve altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak şartlı üç yarışı. Sevgili yarışseverler, iki numaralı Tatvan Bey'i esasen bu gruptan daha kaliteli bir isim. Her ne problemi var bilmiyorum. Uzun zamandır bir suskunluk, nekaat dönemi içerisine girdi. Son iki yarışında bir uyanış görüyorum. Safkan'ın formunda bir yükselme görüyorum. Bugün e, Bey Gaunus'un torunu, Victor Galop'un temsilcisi iki numaralı Tatvan Bey'ini ben Mehmet Taşkaya idaresinde öncelikli isim olarak önereceğim. Yine bir numaralı Baba Aron Fetih Çetinbaş idaresinde bugün iki numaralı Tatvan Bey'in hatasını kollayacak safkandır ve beş numaralı Regnum Astrum'da yine bütçe durumunuza göre bu koşuda değerlendirebileceğiniz isimdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı üç yarışı.
Arkadaşlar ben burada beş numaralı Hedbe bugün bana göre Kökmena'nın torunu beş numaralı Hedbe bugün bu koşuda etkili koşacaktır. Ben özellikle takip ettiğim bir isim bugün Burhan Sarıdal idaresinde bu safkana dikkat diyerek ben ilk şansı veriyorum. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim bir numaralı Baba Mercan, özellikle bir Kayızbert temsilcisi, bir Halit torunu. Bugün Ferit Yardımcı'yı da üzerinde bulmuş. Bu safkan da bugün birinciliğin güçlü adayıdır. Yine iki numaralı Oğlum Kayra, altı numaralı Kızıl Tuğ ve üç numaralı Kılavuz Ağası isimli safkanlar bu koşuda bütçe durumunuza göre değerlendirebileceğiniz isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada altı numaralı Çaptu isimli safkan yine bir son Martı temsilcisi. Ve bugün ilk şansı vereceğim İsa Akyavuz idaresinde yine bu safkana sıkı rakip olarak dört numaralı Al Tepecikli, on bir numaralı Varto Gımgım özellikle son yarışlarında bir uyanış içerisine girdi. Fazıl Ağa temsilcisi koşacağım derse etkili bir isim arkadaşlar. yedi numaralı Ertunga, dokuz numaralı Özüm Turaç ve iki numaralı Adallım isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla etkili olmasını beklediğim isimlerdir sevgili yarışseverler. Arkadaşlar öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Sesim çıkmıyor. Sesim zor çıkıyor. Hasta mıyım? Değilim. Ama şöyle bir durum var. dört gün önce yaklaşık bir yüz on saat evvel sigarayı bırakma kararı aldım. Sigarayı bıraktım. İçmeyeceğim. İçmek istemiyorum. Aramıyorum da. Ama yani bilmiyorum neden otuz beş senedir günde bir buçuk iki paket sigara içiyorum. on üç yaşından beri arkadaşlar. Tabii iyi bir şey mi? İyi bir şey değil. Bunun ceremesini mi çekiyorum bilmiyorum. Sigarayı bıraktıktan sonra kötüleştim. Sesim kısıldı. Bütün vücudumda bir kırıklık, bütün vücudumda bir halsizlik ve sürekli uyku hali.
Çok değişik bir şey içerisine girdim arkadaşlar. Ee, uyanmaya çalışıyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. Gelemiyorum. Özellikle öksürüyorum ama sökemiyorum. Bunun da e, e, problemini çok çekiyorum, yaşıyorum. Söksem belki rahatlayacağım. <coughs> Ama sürekli öksürmeme rağmen hiçbir şey sökemedim daha. Bakalım kaç ay sürecek, kaç hafta sürecek bu eziyet arkadaşlar diyerek ben programı kapatıyorum arkadaşlar. Gerçekten zor anlatım yapıyorum sizlere analiz etmek adına. E, bu analizde yapmak zorunluluğunu hissediyorum kendimde. Ama sesim bu kadar arkadaşlar. Özellikle kanalımıza abone olursanız hepinize minnettar kalırım. Sevgili yarışseverler, esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.